3.3 Sınava girerken adayın yanında bulundurması yasak olan araç, gereç ve eşyalar. Sınav binalarında hiçbir eşya emanete alınmayacağından adayların sınav binalarına çanta, cüzdan, cep telefonu, her türlü saat, kablosuz iletişim sağlayan Bluetooth ve benzeri cihazlarla, kulaklık, kolye, küpe, yüzük, alyans hariç, bilezik, broş ve diğer takılarla, anahtarlık, her türlü araç anahtarı, plastik ve metal içerikli eşya, başörtü için kullanılan boncuklu boncuksuz toplu iğne, kağıt madeni para, anahtarlıksız basit anahtar, ulaşım kartı, basit tokalı kemer, basit tel toka ve basit piercing hariç, her türlü elektronik mekanik cihazla ve çağrı cihazı, telsiz, fotoğraf makinesi ve benzeri araçlarla, her türlü plastik ve güneş gözlüğü dahil cam eşyayla, şeffaf numaralı gözlük hariç, banka, kredi kartı ve benzeri kartlarla, cep bilgisayarı, saat, sözlük işlevi olan elektronik cihaz, hesap makinesi ve benzeri her türlü bilgisayar özelliği bulunan cihazlarla, her türlü delici ve kesici alet, ateşli silah ve benzeri teçhizatla, kalem, silgi, kalemtıraş, her türlü müsvedde kağıdı, defter, kitap, ders notu, sözlük, dergi, gazete ve benzeri yayınlar, pergel, açı ölçer, cetvel, hesap makinesi ve benzeri araçlarla, şeffaf pet şişe içerisinde bandajı çıkarılmış su hariç, içecek, yiyecek ve benzeri gıda tüketim maddeleriyle, kutu şişe içerisinde ilaçla gelmeleri kesinlikle yasaktır. Adayların engeli nedeniyle başvuruda belirtmiş oldukları sınava getirebilecekleri araç, gereç ve benzeri sınava giriş belgelerinde yer alacaktır. Belgede yazılı olmayan araç, gereç ve benzeri sınav binasına alınmaz. Ancak kaza, hastalık, tedavi ve benzeri nedenlerle sağlık sorunu oluşan adaylar, sınav binası girişinde güvenlik görevlileri tarafından elle ve veya dedektörle dikkatlice kontrol edilmek kaydıyla sınava giriş belgesinde belirtilmeyen ilaç tane ile sargı bezi, koltuk değneği, atel, yürüteç, baston, boyunluk, korse, oturma simidi, alçı, bandaj, dizlik, göz damlası, astım ilacı pompası, sprey ile sınava giriş belgesinde belirtilen binada ve salonda sınava girebilirler. Sınavların yapıldığı binalara girişte adayların ve sınav görevlilerinin üstleri emniyet görevlileri tarafından elle ve veya dedektörle aranacak. Yukarıda belirtilen araç, gereç ve benzeri eşyalarla sınava gelen adaylar kesinlikle sınav binalarına alınmayacaktır. Sınavın yapıldığı bina içerisinde sınav öncesinde, sınav sırasında veya sınavdan sonra bu tür araç, gereç ve eşyaları taşıdığı tespit edilen adayın sınavı geçersiz sayılacaktır. ÖSYM gerekli gördüğü takdirde sınav günü sınav binalarında sinyal kesici kullanabilecektir. Sınav binaları, salonları ÖSYM tarafından kurulacak güvenlik kameralarıyla izlenebilecektir. Görevlilerin tutanakları yanı sıra kamera kayıtları da gerektiğinde delil olarak kullanılacaktır.
Bina girişinde yoğunluğa yol açılmaması için adayların çanta ve benzeri eşyalarını sınava girecekleri binalara getirmemeleri, sınava metal aksesuar içermeyen sade bir kıyafetle gelmeleri, sınavdan en az bir saat önce sınavın yapılacağı bina önünde bulunmaları, sınav salonlarına zamanında alınabilmeleri açısından son derece önemlidir. Tüm adaylar 26 Eylül 2012 tarihli ve 28.423 sayılı resmi gazetede yayımlanan adayların ve sınav görevlilerinin sınav binalarına giriş koşullarına ilişkin yönetmelik hükümlerine ve ÖSYM'nin internet adresinden yayımlanan sınav uygulamalarına ilişkin güvenlik tedbirlerine uymak zorundadır.